Evet, bugün ne oynuyoruz?
Ee, polis hırsız.
Kameracı.
Kameracı, evet, benim kameracının adı Uzay Çocuk.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Ya da bir tek Uzay diyebiliyorsun bana. Bize kamera yardımcım adı Elif.
Bugün yok ama maalesef. Arkadaşlar. Hadi ya, ben polisim arkadaşlar.
Tamam, oyun başlasın.
Bir dakika, bombalar çıkartayım arkadaşlar. Bomba olsun mu?
Bak bir tek şöyle bir şey var. Bazı anlamları söylüyorsun. O anda, o anlamları unutup girerlerse o zaman onlar hayatını kaybeder.
Tam bomba yok mu?
Yok.
Tamam.
Alanlar buradaki gibi şey. E, oradaki kırmızı alan, e, bir de buradaki mor kaydırak.
Tamam. Tamam.
Var.
Hadi.
Başla.
Dur. Bam bam. Ta ta. Ta ta.
Bir tek polisler giremiyor bu arada. Diğerlerini hepimiz giremiyoruz.
Ta ta.
Burada bir şey yok.
Nerede acaba bu? Dur.
Aa, burası kaçak yok.
Bırak paraları. Dön dön.
Burası yok. Mustafa şunu yakamayacak.
Paraları yere düşürmüşsün.
Neyi?
Dön dön.
Neyini verir?
<laughs> Monopoly parası arkadaşlar, şaka yaptım.
O benimki değil ki.
Evet benim. Dön dön. Bombaları almam lazım. Bam bam. Dur, teslim ol. Orada kedi geziyor arkadaş. Bam bam.
Bir şeye dokunmamam gerek. Bir şeye dokunmadan geçeyim. Futbol topu geliyor. Bomba uzaktan.
Seni yakaladım.
Yakalayamadım.
Ta ta.
Eyvah, yanlış tuş attım.
Dön dön. Arkadaşlar kaçıyorum şu an. Vurulmamam lazım yoksa Rıza Baba bana kızabilir. Dön dön. Dur, teslim ol.
Unutursan buraya sıkmaya, sen dokunursan bile ölüyorsun. Beni göremiyorsun.
Nereye gitti bu ya? Nereye gittin? Dur, teslim ol.
Ta ta. Dur. Tamam, sakin ol. Sakın dokunma ona. Aa, arkadaşlar öldüm. Yine öldüm. Öldüm arkadaşlar. Rıza baba vuruldum. Bam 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 bam. Sen de öldün. Ha ha. Bam bam.
Yanımdan geçti şöyle. Altından.
Ta ta.
Korunma yerine gidiyorum.
Dan dan.
Çalılara gidip bunlar kalkar sana geri uçuyorlar.
Ah. Arkadaşlar bombayı buldum. Şimdi yok edeceğim bakın. Bombayı imha uzmanıyım ben. Bombayı yok ettim arkadaşlar.
Oyun durdu.
Dön dön dön. Ve öldü arkadaşlar, yakaladım. Aa, böyle.
Ölmeden önce ayaklarını da vurdum.
Aa, arkadaşlar evet. Arkadaşlar öldü.
Şimdi burada mor kaydırağa dokunuyormuşsun.
Bam bam.